İbadetlerde bir takım şartlar vardır. Bunlardan üç tanesi bütün ibadetler için geçerlidir. Birincisi kişinin Müslüman olması, ikincisi akıllı olması, üçüncüsü de ergenlik çağına girmiş olması demektir. Oruç ibadetinde de bu üç şart olmazsa olmaz şartlardandır. Yani Müslüman olup, akıllı olup, buluğ çağına ermiş olan herkes Ramazan orucunu tutmakla mükelleftir. Ergenlik çağına ilgili kısa bilgi vermek gerekirse, ergenlik çağı genelde kız çocuklar için dokuz yaşında başlar, erkek çocuklar için de on iki yaşında başlar. Bu toplumdan topluma ve coğrafi bölgeden bölgeye farklılık arz eden bir durumdur. Bunun üst sınırı hem kızlar hem erkekler için on beş yaştır. Dolayısıyla on beş yaşını doldurduğu halde bir kız çocuğu henüz adet görmemişse ve bir erkek çocuğu henüz ihtilamı olmamışsa on beş yaşını doldurduktan sonra hükmen ergenliğe ermiş sayılırlar ve artık onlar da Ramazan orucuyla mükellef olurlar. Bunun haricinde Ramazan orucunu hasta ve yolcuların da tutması farzdır. Fakat onların tutmama ruhsatları vardır. Eğer kendilerini kötü hissediyorlarsa oruca hiç başlamayabilirler. Tutamadıkları günleri Ramazan'dan sonra gününe gün kaza ederler. Bunların haricinde bir de çok yaşı ilerlediği için hiçbir şekilde oruç tutamayacak durumda olan yaşlılar vardır ki bunlardan da Cenab-ı Hak orucu kaldırmıştır. Fakat normal şartları düşündüğümüzde Müslüman olan, akıllı olan ve ergenlik çağına ermiş olan bütün Müslümanların oruç tutması Ramazan ayı için farzdır.